Herkese merhaba arkadaşlar, ben Semih. Bugün sizlerle Rapidity marka Beat Lynx'in açılımını yapacağız. Orijinal değil, Rapidity marka. Kutuyu incelemeye başlayabiliriz. Önde bir fotoğrafı var. Buradaki renkler biraz koyu fakat Beyblade bu kadar koyu bir Beyblade değil. Açınca göreceksiniz zaten. Burada performans ucundan bahsetmiş. Bunu da açtığım zaman göstereceğim. Burada da dıştaki halkayı iki farklı şekilde takarak iki farklı mod elde edebileceğimizden bahsediyor. Onu da göstereceğim. Evet, şimdi kutuyu açabiliriz. Kutunun içinden Beyblade'in kendisi çıkıyor ve performans ucu çıkıyor. Öncelikle Beyblade'in kendisini açalım. Gördüğünüz üzere vidasında amblemi kendiliğinden var. Yani bir çıkartmaya gerek yok. Bu da benim hoşuma giden bir şey. Bir enerji halkası var dışarıda şu şekilde sarı. Gördüğünüz gibi renkler hiç birbirini tutmuyor. Yani çok açık bir rengi var Beyblade'in. Yani kutudaki görüntüye aldanmayın. Bu da dış halkası bu şekilde. Bunu şu şekilde takarak ve şu şekilde takarak iki farklı mod elde edebiliyorsunuz. Ben bu şekilde kullanacağım. Çünkü yanlış bilmiyorsam bu atak modu oluyor. Eğer yanlış biliyorsam videonun üzerine yazarak düzeltirim. Şimdi performans ucunu inceleyelim. Zaten Beyblade'in aslında asıl özelliği performans ucundan geliyor. Evet, çıkartmaları burada. Facebolt'un da amblemi olduğu için ben çıkartmasını yapıştırmayacağım. Ve bunları da pek fazla kullanmayı sevmiyorum. Eğer yani koleksiyona ayırmadığım sürece çıkartmalarını kullanmıyorum. Çünkü çıkartmaları eskiyor, gerek yok. Performans ucu bu şekilde. Taktığım zaman performans ucunun özelliklerini de göstereceğim. Bir adet de tool var. Gereksiz, çok önemli bir şey değil. Evet, şimdi performans ucunu takalım. Burada göstermek istediğim bir şey var. Performans ucunun şu ok gibi olan kısımlarını Beyblade'in ok gibi olan kısımlarına denk getirmeniz lazım. Yoksa Beyblade ile alakalı problemler yaşayabilirsiniz. Hem takarken hem de fırlattıktan sonra dağılma gibi riskleri olabiliyor çünkü. Evet, bu şekilde performans ucunu takıyoruz. Tool'la da bu arada sıkıştırmamız lazım çünkü yine dağılabilir.
Evet, şimdi performans ucunu göstermeye başlayabilirim. Performans ucunda öncelikle şu şekilde bir ayar var. Bu ayarı açık kısma getiriyoruz. Daha sonra performans ucunu dışarıya doğru çekiyoruz bunu. Tırnağım olmadığı için biraz zorlandım. Şu şekilde şurada gördüğünüz gibi iki çentik var. Bu çentiklerden biri dışarıdayken orta mod oluyor. Orta modda kalmasını istiyorsanız buradaki çarkı çeviriyorsunuz ve artık gördüğünüz gibi ileriye gitmiyor ve boyu şu kadar oluyor. Eğer tamamen maksimumda kullanmak istiyorsanız çarkı geri çeviriyorsunuz ve tamamını çıkartıyorsunuz performans ucunun. Daha sonra burayı sonuna kadar çekmeyi unutmayın. Gördüğünüz gibi boyu da bu kadar oluyor. Elimde bir Duo Uranüs var. Onunla karşılaştırabiliriz isterseniz. Yani neredeyse aynı boyda, hatta Duo Uranüs'ü geçiyor diyebilirim. Evet, Beyblade'in son hali bu şekilde. Şimdi sahada nasıl göründüğüne bakabiliriz. Bir en uzun modda atacağım, bir de en kısa modda atacağım. İki farklı şekilde görebilirsiniz. Evet, sahamız bu şekilde görünüyor. Beyblade'imiz. Dediğim gibi çıkartmaları takmadım. Bu şekilde şu an en uzun halinde atacağım. Hasbro bir fırlatıcım var. Onunla beraber atacağım. 3, 2, 1, fırla. Gördüğünüz gibi bu şekilde görünüyor. Alttan çekmeye çalışacağım şimdi. Böyle görünüyor. Evet, en uzun halinde ne kadar döndüğünü videoya yazacağım süre olarak. Şimdi en kısa haline getirip atacağım. Bu şekilde en kısa halinde şu an. Bir de böyle deneyelim. 3, 2, 1, fırla. Gördüğünüz gibi boyu bayağı bir kısaldı. Evet, şimdi durduruyorum. Bunun da ne kadar döndüğünü süresini size yazacağım. Videomuz bu kadardı. Başka anlatabileceğim pek fazla bir şey yok açıkçası.
Eğer Beyblade ile alakalı ya da Rapidity marka ile alakalı aklınızda sorular varsa yazabilirsiniz yorumlara, ben de cevaplayabilirim. Onun dışında bu video sizin için açıklayıcı ve bilgilendirici olduysa ve beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanal içeriği hoşunuza gittiyse abone olmayı unutmayın. Kanalda başka Beyblade'lerin kutu açılım videoları da var. Onları da izlemek isterseniz kanala uğrayabilirsiniz. Hepinize mutlu günler diliyorum.